Bakan Nebati'nin yerine o isim mi geliyor? Milli Gazete Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kurdaş, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin sözlerini ve Türkiye tarihinin en büyük krizini MGTV'deki Başka Bir Açıdan programında ele aldı. Milli Gazete Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kurdaş, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Et ve Süt Kurumu'nun, kırmızı ete yaptığı zammı değerlendiren Kurdaş, Et ve Süt Kurumu Başkanı uzun kuyruklar oluştuğunu gerekçe göstererek ete zam yaptıklarını belirtti. Komik, daha doğrusu tuhaf bir gerekçe sunuyor. Düşünebiliyor musunuz? Et ve Süt Kurumu ete zam yapıyor ve bu kurumun başındaki kişi zammın sebebini uzun kuyruklar olarak açıklıyor. Sanki vatandaş et yemesin der gibi. Biliyorsunuz bundan önce de porsiyonları küçültme, perhiz yapma tavsiyelerinde bulunan ama kendileri şatafatlı sofralarında oturmaya devam eden devlet erkanından kimseler vardı ifadelerini kullandı. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin, Türk lirası en dibe vurdu, sözleri hakkında da konuşan Kurdaş, garip bir açıklama, tuhaf şeyler oluyor. Sanki memleketi yönetenler bir araya gelmiş bizimle alay ediyorlar. Bakan Nebati, Türk lirasının düştüğü şu durumu gözleri ışıl ışıl anlatıyor. Bakan, yabancı yatırımcıları da sanki bir turizm bakanı gibi İstanbul'u gezmeye davet ediyor. Vatandaşın geçim derdi var, sizin ekonomiyi yöneten kişi olarak bunlara çözüm bulmanız gerekirken başka işlerle uğraşıyorsunuz. Biz patatesi, patlıcanı, elektrik zammını, doğal gaz zammını, ayçiçek zammını, et ve süte gelen zammı konuşuyoruz. Sanki bu zamları kendi kendine ayçiçek yağı, doğal gaz yapmış. Parça parça bunlara bakarken de bir şeyi kaçırıyoruz. Bunları da konuşalım ama işi esasını, gerçeğini kaçırmayalım. Şimdi işin esasını ortaya koyacak yeni bir veriyi, yeni bir belgeyi sizlerle paylaşalım. 28 Şubat 2022 itibariyle Türkiye'nin dış borcu 2 trilyon 948 milyar TL'yi bulmuş durumda. Bunun da yaklaşık 3'te 2'si döviz cinsinden. Böylesine bir borç, faiz kıskacında bulunan bir ekonomi. Kötü bir ekonomi yönetimi var, bu iktidar bizi kötü bir ekonomik durumda bıraktığı için, Türk lirasının düşecek başka bir yeri kalmadığı için bu durumla karşı karşıyayız şeklinde konuştu. Kurdaş sözlerine, bundan daha kötüsü olmaz dedikçe Türkiye, daha kötüsüyle karşı karşıya kalıyor. İnanın bugünün ekonomik şartları, yarının ekonomik şartlarından çok daha iyi. Türkiye dizine kadar değil, boyuna kadar borca batmış bir ekonomiye sahip. Bu milleti kendi haline bıraksanız bundan daha kötüsü olmaz. Düzen bozuk. Son 20 yıldır bu iktidar tüketim üzerine, faiz ve borç üzerine bir düzen kurmuş ve üretmemiş, fabrika kurmamış, hep satmış, hep borçlanmış şeklinde sürdürdü. Konuşmasının sonlarında flash bir iddiaya değinen Kurdaş, Ankara kulislerinden bir şey konuşuluyor.
Nebati'nin gidip Mehmet Şimşek'in geleceği söyleniyor. Mehmet Şimşek'in ismi Berat Albayrak gönderildiğinde de gündeme gelmişti. Son bir haftadır bu kulis ciddi ciddi konuşuluyor. Bakanların biri gidiyor diğeri geliyor ama bir şey değişmeyecektir. Çünkü sistem ve düzen değişmediği sürece oyuncu değişiklikleri bir fayda getirmez. Faizsiz ekonomi, adil ve insanca paylaşım, üreten, eken, biçen, faiz ve borç peşinde koşmayan bir ekonomik düzene ihtiyacımız var. Siz üretmediğiniz müddetçe hiçbir ekonomik enstrüman veya yapılacak müdahale fayda etmeyecektir. Kimin geldiği önemli değil. Tekrar söylüyorum, bu düzen değişmediği sürece isim değişiklikleri bir fayda getirmeyecektir. Erbakan hocamızın ifadesiyle ağacın yapraklarının tozunu silmekle meşgulüz. Kurulu düzen israf üzerine, şatafat üzerine kurulmuşsa alacağınız hiçbir tedbir bir çözüm ortaya koymayacaktır. Ağacın kökü çürümüştür. Lütfen gerçekçi bir ekonomik modele yönelelim, ifadeleriyle sözlerini noktaladı.